Evet arkadaşlar, bugün farklı bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun adı neydi oğlum?
Neydi?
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 Bu oyunun adı neydi?
Neydi? Unuttuk. Arkadaşlar şu anda biz babamın oyununu oynuyoruz. <sighs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Evet, şimdi oyuna başlıyoruz. Evet, buradan görüntümüzü de açalım. Evet. Şu anda oyuna başladık.
Arkadaşlar.
Ve neydi oğlum bunun adı?
Dana.
Hayır, su aygırı.
Hayır.
At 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 at. Hayır. Sıra bende. Şimdi mıknatısı atacağım ben. Çeksin onu geriye. Hop. Evet. Yo. At at, nişancı kurtu at.
Kesin nişancı turp. Değil.
Evet.
Nişancı turptan alıyorum.
Vur ve gol olmadı. Hayır, onu atma, onu atma, onu atma. Kaplan at, kaplanı. Kaplan at, evet.
Hopla.
Şimdi, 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 şimdi. Kaplan o golü atacak.
Güzel bir şey bunu atarım.
Evet. Oo, hızlı maymun yine golünü attı. 1-0 öndeler Emirhan. Bir dakika, ben oynayacağım.
Tamam.
Bak şimdi. İyi dinle. Gol nasıl atılır gör.
Sen.
Hop, atıyoruz.
Dur.
Ve bu minikleri de atıyoruz. Onlar gole götürecek şimdi. Hadi çek, çek, geri çek, geri çek, geri çek.
Hadi neyler? Siz.
Hadi keskin nişancı kurt, hadi. Of, hamster üçlüsü golü attı oğlum.
Hamsi.
Evet.
Hakikaten. Abi gitti yandık.
Nişancı kurt aşık oldu.
Baba onlar birbirine atıyor baba.
Ah. <laughs> Oo. Bir dakika, bir dakika. Ben atacağım şimdi. Bir dakika. Al al, atma atma, şunu aşık edelim. Bir aşık olsun onlar.
Arkadaşlar.
Hepsi birlikte. Hamster üçlüsünü de atalım.
Sıra üstünde atalım ki.
Hadi 30 saniye kaldı oğlum. Hadi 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 atma sakın sakın. Ah ah ah. Ve maç bitti. Devam et.
Kovuldu.
Kutumuz yok mu açacak?
Yok.
Şunu yükselt oğlum.
Neyle?
Bak onu. İpdozeri. Evet. Ama altın yok.
Var var.
Neyse. Harcamayalım bence.
Hı.
Koronavirüs dönemlerinde idareli olmamız lazım.
Altınımı ama bu oyun babam.
Olsun oğlum.
Niye?
Oyunlar <laughs> bazen gerçektir.
Bir de her şey geliyor. Amcadan.
Evet. Dur bir dakika. Takımı gözden geçireyim. Bence bunu alalım takımdan. Onun yerine ne atalım? Düzgün bir oyuncu da yok ki. Bu ne? Geç. Neyse bu takımla devam edelim oğlum. Bu elde oyun. Ben oynayayım mı bu sefer?
Ben.
Ben oynayayım. Ben oynayayım. Ben.
Ondan sonra Brawl Stars videosu çekelim. Olur mu?
Tamam tamam. Çekeceğiz. Bak maymuna dikkat. Maymunu görüyor musun?
Hı.
Sen videoyu çekelim derken golü yedik.
Hı. Hı.
Ve gol olmadı.
Hı.
<laughs> Aşık et onlar kendine.
Hı. Hı.
Hepsi aşık. Hadi. Olamaz. Bu ne? Kalenin içinden çıktı top ya. Bu kadar saçma olamaz. Hayır onu atma, onu atma. Bak bak hayır be.
Bunu atalım.
Onu atma oğlum ya.
Bu işe yarıyor.
Bak şunu geri çekelim. Hayır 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 hayır. Parçaladı, yedi bizi.
Ben
Bak. Gördün mü? Maç bitti. Yine yenildik.
Brawl Stars videosu.
Sen bana bırak bu oyunu bak.
Brawl Stars videosu.
Bak bu oyunu bana bırak. Bence bana bırak. Lütfen. Bu son oyun. Bak bu son.
Anladım.
Şimdi bak.
1, 2, 3.
Üf.
Hop. Hamster üçlüsünü atıyoruz.
Baba.
Hamster üçlüsü, ona aşık ediyoruz.
Babam
Hop.
ne istiyorsun acaba?
Bu bombayı kim aldı? Aha da.
Ne? Ben aldım.
Kim attı golü? <laughs>
Şey.
Hadi. Hadi. Ya bu nasıl oldu ya? Kalenin içine girdi çıktı oğlum. Dur. Evet. Keskin nişancı kurt gelir ve golü atar. Hadi. Sen var ya sen. Hadi. Nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Hamster atar o golü.
Tavuk da işe yaramadı. At ve gol. 1-1. Emirhan bu maçı alacağım, tamam mı? Bana bırak. Hop. Bir bomba yemedi.
Yedi ya.
Hayır. Gol geliyor. Tutamıyorlar. Evet, gol geldi. Hiptozer golü attı. Dur. Şunu atalım. Maç bitti. Maalesef yenildik oğlum. Bak.
Hı.
Bu defa bana bırak. Lütfen. Bana bırak. <laughs> Hayır, bana bırak.
Yayındayız baba.
Bir dakika bak. Oyunu